Muhalefetle devam edelim. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, kendini hedef alan HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a bir yanıt verdi. İnce, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlıkların kaldırılması için mecliste evet oyu verdiğini ve Demirtaş'ın da bu yüzden hapis yattığını hatırlattı, hapiste olduğunu hatırlattı. Kendine oyları bölmekle suçlayanlara da tepki gösterdi İnce.
Babacan Davutoğlu hazırlamış, Kılıçdaroğlu oy vermiş, dokunulmazlıklar kaldırılmış, Demirtaş hapse girmiş. Bana laf yetiştireceğini arkadaş. Bak, dokunulmazlıkların kaldırılmasına ben hayır oyu verdim.
3-5 oy uğruna milyonlarca HDP'liyi aşağılamaya, incitmeye kimsenin hakkı yok diyerek kendisine aba altından sopa gösteren Selahattin Demirtaş'a meclis arşivlerini açarak yanıt verdi. Dokunulmazlıkların kaldırılmasını hatırlattı.
Bak Selahattin Demirtaş, Muharrem Hoca'dan sana bir ders olsun bu. Bugün hapiste yatıyorsan dokunulmazlıkların kaldırıldığı için yatıyorsun. Davutoğlu teklif etmiş. Ali Babacan'ın imzası var. Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var. Teklifine evet diyeceğiz.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin hedefinde hem yedili koalisyon hem de hala adaylıktan çekilmesi için baskı yapanlar vardı.
13 ayda bir adayı zor belirlemişsiniz. 13 ayda. Kazanacak aday demişsiniz. Sonunda kazanamayacağına vurgu yaptığınız kişiye aday yapmışsınız. Beni aday yapın. Olur. Bana ne vereceksin? Sana bir cumhurbaşkanı yardımcılığı, iki bakanlık, 10 da milletvekilliği. Herkese dağıtacaksın. Sonra kazanamayınca suçlu beni ilan edeceksin. Bu tam bir ihale mafyası yöntemidir. Demokratik hakkımı kullanıyorum.
CHP'deki liste krizini de unutmadı İnce. %1'lik partilerden 77 ismin CHP listelerinden seçime girecek olmasını eleştirdi.
Atatürk'ün Çankaya'sına Sadullah Ergin'i koyarsanız, İzmir'e Atatürkçülerin kalesine Kemalizm ırkçılıktır diyen Yüksel Taşkın'ı koyarsanız konuşurlar sizden. Kılıçdaroğlu yine çuvallamış diyor Mehmet Emin Ekmen. Şu anda CHP'nin 6 okun milletvekili adayı bu. Biz bunlara hiçbir şey demeyeceğiz, öyle mi? Böyle bir şey olamaz.